Herkese merhaba. Lezzet Köşem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekşili köfte tarifi paylaşacağım. Tarifimin yapımına başlıyorum. Karıştırma kabının içerisine kıymamı aldım. Tuz, pul biber, karabiber, kırmızı toz biberimi ilave ediyorum. Bir fincan ince bulgur ilave ettim. Rendelenmiş soğanım var. Bir tane de yumurta ilave ettim. Güzelce yoğuracağım. Köfte harcımız hazır arkadaşlar. Köftelerimi hazırlamaya başladım. Şöyle nasıl yaptığımı göstereyim. Bu şekilde parçalara bölüyorum. Elimi hafiften ıslıyorum. Şöyle yuvarlayarak tepsiye aldığım unun içerisine atıyorum. Arkadaşlar köftelerimin hepsini hazırladım. Şöyle sallayarak una buladım. Kenarda bekletiyorum. Şimdilik ekşili köftemiz için sebzelerimizi doğrayacağız. Bunun için patatesim, havucum ve soğanım var. Soğanımı önceden doğramıştım. Şimdilik havuç ve patateslerimi soyup doğrayacağım. Şimdilik sebzelerimi doğradım. Tenceremi ocağa aldım. İçerisine sıvı yağımı ilave ediyorum. Miktarları açıklama bölümünde yazacağım arkadaşlar. İçerisine ufak ufak doğradığım soğanlarım var. İlave edip kavuruyorum. Soğanlar çok az kavrulduktan sonra hemen havuçları da ilave edip beraberinde kavuracağım.
Havuçlar biraz yumuşayıp rengini yağına saldı. Şimdilik patateslerimi ilave edip bir iki çevireceğim arkadaşlar. Kabuk bağlamasını istiyorum. Patatesi de bir yarım dakika kadar yağın içerisinde çevirdim. Şimdilik bezelyemi ilave ediyorum. Bezelyeyi derin dondurucudan kullandım. Şimdi suyunu ilave ediyorum. Sebzelerimin üstünü geçecek şekilde suyu ilave ettim. Kapağını kapattım. Bezelyeyi ve sıcak suyu da ilave ettim. Şöyle tuzumu ilave ediyorum. Miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Karabiberi ilave ettim. Köftemin içerisinde de vardı. Karıştırıyorum. Kapağını kapatıp kaynamasını bekliyorum. Şimdilik yemeğime bakıyorum. Patateslerim yarım pişmiş bir haldeyken önceden hazırlamış olduğum köftelerimi içerisine bırakıyorum. Köfteleri dağıtmadan şöyle kenar kısmından ortaya doğru ittirerek karıştırıyorum. Yemeğim kaynadıktan sonra altını kısa alıp kapağını kapatıp pişirmeye devam edeceğim. Yemeğim kaynamaya başladı. Ocağın altını en kısa alıyorum. Kapağını kapatıyorum. Köfteler pişinceye kadar kaynatacağım. Yemeğin pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Şöyle önce bir karıştırıyorum arkadaşlar. Havucum ve patatesim pişmişti, az önce kontrol ettim. Şöyle köfteme de bakıyorum. İçerisi gayet iyi pişmiş. Önceden sıkmış olduğum limon suyunu ilave ediyorum. Bir kaşık kuru nane, bir tatlı kaşığı. Arzuya göre maydanoz da ilave edebilirsiniz. Ama kuru nane çok yakışıyor arkadaşlar. Ocağımın altını söndürüyorum. Bir 5 dakika kadar dinlendirip öyle servis edeceğim.
Tadı ve kıvamı çok güzel arkadaşlar. Umarım siz de yapar beğenirsiniz. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikir ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.